Let's Hepinize merhaba arkadaşlar.
O yüzden on on beş dakika.
Ee, bugün ee, eh, yani Brawl Stars oynayacağız. Yeni bir oyun videosuna hoş geldiniz. Anneannem video çekiyorum. Videodayım. Evet arkadaşlar, Toprak bir şey söyleyecek.
Arkadaşlar yine her zamanki gibi Elvan abimin yanında ben varım.
<laughs>
Hatırladığınız bir önceki videoda da ben vardım. Toprak diye biriydim.
Aynen.
Yine benim.
King Ata'nın hesabından oynuyor.
Bak beş like gelsin yoksa yani kötü olur bak. Ha.
Aynen. <laughs> Aga takipçilerini söyle bana da abone olsunlar.
Arkadaşlar takipçilerim bu, bu kanala da abone olun lütfen. Bu benim arkadaşım, abone olun.
Toprak sen niye YouTube kanalına video atmıyorsun hiç?
Benim de video atayım.
Ben ne de video at ya.
Tamam mı? Birazdan e, kanalın ismini değiştireceğim.
Aa evet.
Videoları, videoları sildim zaten. Yani yeni bir kanal olmuş olacak. Profilimi falan değiştireceğim. Ve seninle video çekeceğim. Yani yeni kanal açmış olacağım. Nasıl? Olur mu?
Olur. Yeni kanal aç.
O zaman kanalımın ismi ne olsun?
Eee,
Kaç?
ee, ne olabilir ki? Ne istiyorsun mesela sen?
Bilmem.
Ha, ben pek emin değilim aga.
Bulut ne olur çık. Kapıyı kapat. Sessizce.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi oy, İçimizden geçecek Rico. Ah geçemez artık. Gel gel. Aa! Ulti atamadım. Aga git öldürürsün. Helal olsun.
Bu sessiz. Arkadaşlar normalde kanalın ismi ne olsun acaba? Ee, Alperen senin kanalın ismi ne?
Ee, oyun krallığı.
Ha.
Mister Fat wants to play.
Oynayalım.
Benimki de benimki ne olsun acaba?
Hmm.
Eğlen e, yok, YouTube'un kralı.
Let's go get him.
YouTube'un YouTube'un kralı. Hmm.
Aynen.
Olur. Aynen. YouTube krallığı.
YouTube'un kralı.
Yok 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 kralları değil.
Tamam, YouTube'un krallarıyla. Aga. Ama Leon gelsin alamam. <laughs> Ultili olsaydım alabilirdim belki ama. Ama yara bandım da dolu ha. Ya bu Leon ne yapma peşinde?
Erdoğan abi bir ulti dinler misin? Yanımda mısın?
Dinliyorum.
Erdoğan abi babamın yanında Leon vardı ya.
Ha.
Adam bir drone verelim mi? Leon da gitmiş. Adem'in açtı hesabı.
Tamam.
Yani Leon bizden Ali Boran, Ali Boran abi de.
Rico gelecek oğlum buraya.
Ama seni öldüremez.
Gel lan intikamını alalım.
Ama abi ne yapıyorsun? Hmm, Brawl Stars'da geldi ya. Aga oldu. Efendim.
Oh be, ben de öldüm, o da öldü. Aga aga ölme. Aga aga ölme. Helal olsun. Ay. Aga dur. Selamun aleyküm, hayırlı işler. Öldün mü? Cidden mi? Lan oğlum enerjiliyim ama ben.
Hayır alamam.
Alırım ki. Ah! Abi ya Shelly nasıl alamaz? Ben Shelly'yim.
Erdoğan abi, Erdoğan abi biraz da senle ilk videomu seninle çekelim mi sokakta?
Ha. Yok aga ben sokakta video çekmeyeceğim ya.
Neden? Benim kanalda.
Ha senin kanaldan olur. Ben kendi kanalımda sokaktan video falan çekmem.
İkimiz mi çekelim?
Aynen sen senin hesa e, aman senin kanalda çekebiliriz ama
Hayır ama iki kişi mi çekelim? Senle ben mi çekelim? Batuhan'la mı çekelim?
yani olsunlar istiyorlarsa gelebilirler. Ama yüzlerini göstermiyorlar onlar, o yüzden olmuyor yani. Abi dur Jackie'ye bulaşma. Ya alma kutuları alma. Ay Tara bizi izliyor şu an.
Abi ama yani onlar da gelsin mi gelmesin? Bulut da geldi.
Yüzlerini gösterirlerse gelebilirler. Oha Rico'nun yıldız gücü varmış. Hayvan gibi hızlandı. Aga hadi öldürürüz ya.
Yetmiyor, menzilim yetmiyor.
Benim de menzilim yetmiyor diyecektim, öldü.
Son saniye geldi.
Kapat şu kapıyı. Kapat. Ya Bulut yeter ya.
Bulut abini rahat bırakır mısın? Videodayız abicim.
Bak hadi Bulut. Videoyu ama ya.
Ananın. Ona, ben senin ananı, bacını, dayını, teyzeni, kundaktaki bebeğini niye arkadaşımı öldürdün? İt oğlu it.
Ali Bon abi dayan geliyorum. Dal. Dal.
Hayır dalamam. On yüklü şey var.
Oyunu bize koyla.
On yük Mortis.
Gel gel.
O Dynamike on yük Mortis'i öldürürse çok şey gülerim ha.
Allah Allah. Ben de. Hay anasını Ali Bon abi kaç.
Gelmesin, ultim var.
Kaç.
Shelly gelme işte. Ultim var. Ana motora vallahi içimizden geçmeye geliyor.
Eyvah.
Aha. Max içimizden geçecek.
Ali Bon abi sen kaç, ben oyalıyorum orada.
Kaçtım.
Sakın yerini belli.
Dynamite, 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 dynamite.
Bak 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 bak.
Arkadaşlar e, Toprağın yeni kanalını zaten öğrendiniz ne olacağını. Bayağı iyi bir kanal olacak bence. Gerçekten e, yeni açacağımız o kanala da gidip abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Rosa.
Kendi bu benim kanalım için de geçerli.
Aynen.
Son bir el daha atalım arkadaşlar.
Aynen
E, bu son el olsun ama. Ve e, sonra videoyu bitirelim. E, bakalım bakalım bakalım.
abi.
Aga sen e, şeyi alsana ya. Rosa'yı. Ya aman Tara'yı.
Tamam.
Tara'yı al aga.
Bu arada bayağı iyi. Ali Bon abi beraber bayağı güzel kupa kasıyoruz ha, değil mi?
Ha. Ya. İyi, bayağı iyi kupa kasıyoruz.
Ama ben de yapacağım.
Arkadaşlar bir iki aydır hala on bin kupada kaldım. Kupa kasamıyorum. Gerçekten zor bir iş. on bin yedi yüz kupayı bir üç yüz kupa sonra on bir binim.
Ali Bon abi sen yanına beni al.
Ha.
Sen yanına beni al. İki saat sonra senin on beş bin.
Hadi be.
Şaka şaka.
Senin yüzünden geri zekalı yavrum benim. Hay mal yavrum benim. Mal yavrum benim. Olduğun yerde kalsana mal yavrum benim.
Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Ee, şey bakın, kanalıma abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, Toprak bir şey diyecek.
Kanalıma abone olun. Bitti.
Benim kanalıma abone olun. Reklam yok kanalıma.
Ha tamam. Bu kanala abone olun arkadaşlar. Abone olmayana eşekler tepsin.
<laughs> Tamam arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Bay bay, görüşürüz.